Çalışan Gazeteciler Günü vesilesiyle bir araya gelmiş bulunuyoruz. Öncelikle hepinizin bu anlamlı gününü yürekten tebrik ediyorum, kutluyorum. Sağlık, afiyet diliyorum. Programımıza katılımınızdan dolayı da teşekkür ediyorum, buraya geldiniz. Gazetecilik mesleği zor bir meslek. Doğru, tarafsız haberi ulaştırmak, yerinde inceleme yapmak, sahaya inmek, konuları birebir yorumlamak hakikaten meşakkatli bir iş. Dolayısıyla bu meşakkatli işi yaparken yaptığınız, yaşadığınız zorlukları da gayet yakından biliyoruz. Onun için teşekkür ediyoruz bu zorluklarla hem Tokat'ımızı tanıttığınız için. Şehrimizin değerlerini hem ulusal düzeyde, ulusal kanallarda haber olacak şekilde tanıtmak, yayınlamak çok büyük önem arz ediyor. Bu işi de en iyi, en doğru, en hızlı sizler yapıyorsunuz. Bundan dolayı müteşekkiriz. İnşallah bundan sonraki dönemde bu gayretleri hep beraber Tokat'ımızı tanıtacak, turist sayısını artıracak, dolayısıyla istihdamı artıracak faaliyetleri hep beraber inşallah birlikte yaparız diye ümit ediyorum. Şimdi hem ulusal basının buraya ilgisini sağlama, hem de Tokat'ın yöresel işte yemeği, adetleri, sosyal yönleri, bunların hepsinin birlikte bütün olarak tanıtılması çok önem arz ediyor. Valilik olarak biz Tokat'ın tanıtılması için, ürünlerinin daha değerli hale gelebilmesi için elimizden geleni yapıyoruz. Yeni projeler üreteceğiz inşallah. Bu konuda da siz basın mensuplarımızın desteğini bekliyoruz. İnşallah bizim ürünlerimiz daha iyi değerinde, daha fazla talep gören ve yerel istihdama daha çok katkı veren hale gelir. İnşallah bu arada da beraber bu işleri hep birlikte başaracağımızı düşünüyorum. Bugün aynı zamanda İdareciler Günü. Her yıl İdareciler Günü ile Gazeteciler Günü aynı gün kutlanıyor. 10 Ocak. Dolayısıyla basın mensuplarımızla aynı gün İdareciler Günümüzü aynı günde kutlamak da hakikaten hoş bir enstantane bizim için. Bundan dolayı da katılımınızdan dolayı da tekrar teşekkür ediyorum. Hepinizin Gazeteciler Günü'nü kutluyorum.